Gora Tips TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 8 Ocak pazar maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar 8 tane maçla karşınızdayım. Biliyorsunuz arkadaşlar bugün büyük gün, Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Bir dünya derbisi. Yani şurada hani sallamayayım şu an Toto'dan, bilmiyorum açıkçası kaç ülkede yayınlanıyor ama gerçekten böyle İngiltere'sinden tutun da Uganda'sına kadar böyle çok farklı ülkelerde yayınlanan, çünkü hani oyuncu kadrolarına bakıldığında yıllarca böyle hani oralarda top koşturmuş, işte Afrika'dan olsun, Güney Kore'den olsun, Japonya'dan olsun hep böyle Türk bir sempatisi vardır ki bu tarz maçların da yani gidiyorsunuz Güney Kore devlet televizyonunda bile yayınlanan bir derbiden bahsediyoruz ki gerçekten önemli bir gün olacak bizim adımıza. Onun da zaten yeri geldiğinde çok güzel bir orandan bahsedeceğim. 14 oranlı bir bahisim olacak derbi adına, zaten yeri geldiğinde de dediğim gibi konuşacağız. Toplamda 8 tane bahisim var. Bugün yine bir skor tahmin yarışmamız var. Tabii ki de derbi özel arkadaşlar. Fenerbahçe Galatasaray maçını soruyoruz. Toplamda bilen 5 arkadaşımızı gruplara dahil edeceğiz. Yorum kısmında sizi bekliyorum. Bunun dışında şunu dile getirmek istiyorum. Like ve yorumlar gerçekten arkadaşlar. Yani son videolarımıza bakın, müthiş ilerliyoruz. Yani istatistiksel anlamda evet hani yüksek oranda kovalarken güzel de yakaladığımız yüksek oranlar oluyor ki dün mesela verdiğim 8.35 oranlı bir kombin, işte Real Madrid karşılaşmasının 9-11 korneriyle Hatay Spor karşılaşmasının maç sonucu sıfırını öğrenci kombini olarak size paylaşmıştım. Bunu da yakaladık yani bunları da gerçekten iyi işler başarıyoruz. Yani bu dönemde artık like'ları tekrardan eski seviyelere götürürsek, çünkü Dünya Kupası'ndan önce gerçekten güzel bir seviyede bıraktık ama Dünya Kupası'ndan sonra toparlayamadık. Artık atarsanız çok sevinirim diyorum. Hatta şurada durdurup atarsanız dediğim gibi çok iyi olacaktır. Hemen ne yaptığımızdan bahsedeyim çünkü gerçekten muhteşem işler çıkarttık ki seriyede bam bam ilerliyoruz. Hani Ocak ayından beri muhteşem işler başardık ki Ocak ayından önce de zaten müthiş bir şekilde performansımız vardı. İşte mesela atıyorum ayın hani 15 Aralık'la 30 Aralık arasında mesela 15 tane 15 günde 2 gün mesela ana kombin vermemişiz. Bunun dışında arkadaşlar 13 gün ana kombin vermiştik. Bunların mesela 10 tanesi gelmişti, 3 tanesi yatmıştı. Bunu Aralık'tan bahsediyorum. Şimdi Ocak ayındayız. Ocak'ta arkadaşlar ayın birinde geldi, 3'ünde geldi, 4'ünde geldi, 5'inde geldi, 6'sında geldi ve 7'sinde geldi. Toplamda verdiğimiz ana kombinlerde toplamda dediğim gibi 7 tane falan ana kombin verdik. Bunlardan bir tanesi fire, diğerlerinde de gerçekten güzel bir şekilde volneye volneye ilerledik. Güzel ilerliyoruz. Siz de buraya beklerim WhatsApp grubunda. En son mesela Cuma günü Twente karşılaşmasın ki bunları size YouTube'da da anlatmıştım hatırlıyorsanız, ev sahibi 1.5 üstünü ve Benfica karşılaşmasını ilk yarı biri şeklinde aldık. Coşkun arkadaşımızın da editör arkadaşımızın bir korner kombini vardı. Twente karşılaşmasını 8.5 üst korner ile Valencia karşılaşmasını 8.5 üst korneri şeklinde aldık ve vonladık.
Hemen YouTube performansımızdan bahsedeyim. 5 ve 6 Ocak hatırlıyorsanız 2 günlük bir video atmıştım size. Çok da hani Cuma'nın programı güzel değildi. Toplamda arkadaşlar 12 tane analizden sadece bir tanesi, o da Arapların Allah belasını versin, Zamalek karşılaşmasında. O maça da güveniyordum aslında ama olmadı. Ev sahibi 1.5 üst şeklinde yorumlamıştım. Aralara bakıldığında evet yüksek oranlardan yattıklarımız da var. Atıyorum mesela hani o gün Kasımpaşa mesela yenilir gibi böyle 3.50'lerden 4'lü oranlardan falan bahsettiğimiz maçlar da var ama hani ideal olarak idealleştirdiğimiz size verdiğimiz karşılaşmalarda müthiş ilerliyoruz. Burada da gelip bakabilirsiniz, zaten genel Telegram grubumuzda da bahsettim. 4 Ocak'ta gelindiğinde arkadaşlar toplamda 10 tane analizden 8 tanesi geldi, 2 tanesi yattı. Yani totale bakıldığında son 3 günlük performansımız arkadaşlar 22 tane bahis verdik size. Bunlardan 19 tanesi başarılı, 3 tanesi de başarısız bir şekilde ilerledik. Ayrıca burada zaten bahsetmiştim, bir öğrenci kombinimiz geldi, size verdiğim. WhatsApp'ta da 18 seans kombinimiz vardı. Yine Coşkun arkadaşımız yapmıştı. Bu geldi. Günün ana kombini geldi. Yine aynı şekilde yurt dışından oranımız 2.35'ti. Yurt içinden 1.95 şeklinde wonladık. Günün maçı vardı biliyorsunuz, kasa grubumuz da var. Çok fazla ilerlemiyoruz orada. Mesela Ocak ayında toplamda 7 gün oldu. 7 günde sadece 2 tane paylaştık. İkisi de geldi. Hani bu kasa maçlarına gerçekten misli girildiği için çok böyle eleyerek gidiyoruz bunlarda. Güzel de kazançlar elde ediyoruz. Daha sonra korner kombinimiz vardı. Zaten size vermiştim. Dünkü analizlerimizde de 4 tane korner maçı vardı. Hepsi de geldi. Şu anda da full gidiyoruz. Umarım bu şekilde bitiririz. Son iki karşılaşmamız kaldı. Burada da Fiorentina karşılaşmasının en çok Fiorentina karşılaşması 8.5 üst korner ile AZ Alkmaar karşılaşmasının 8.5 üst kornerini kombinledik ve bu şekilde kazandık arkadaşlar. Neyse fazla da uzatmayayım artık, güne başlayalım. Biliyorsunuz golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmediğimiz bahislerimiz var. Burada da orada da bahsediyoruz. Gelip oraya da bir arkadaşlar bizi takip edebilirsiniz diyorum ve Karagümrük Konyaspor karşılaşmasıyla başlayalım. Ben genelde hep Dünya Kupası'ndan önce şunu dile getirdim bu sezon için. Cumartesi günün arkadaşlar erken seans mücadeleleri patlar. Pazar gününde erken seans mücadeleleri genel olarak golü geçer diye. Bir erken seans mücadelesi ki Türkiye Süper Ligi'nden güzel bir karşılaşma gibi gözüküyor. Şimdi Konyaspor'un mevcut durumuna bakıldığında, Karagümrük'ün de mevcut durumuna bakıldığında ki özellikle Karagümrük gerçekten hani geçen bahis şeyimde de söylemiştim, analizimde de söylemiştim. Biraz daha böyle Fenerbahçe varimsi oynuyor. Yani çok fazla atağa çıkıyorlar ama hani atak yaparlarken, hücumdayken geride çok fazla boş bırakıyorlar. Kalesinde golleri görebiliyorlar. Konyaspor'un özellikle duran toplarda ben en azından bir tane gol atabileceğini düşünüyorum ki hani dediğim gibi Karagümrük'ün biraz daha böyle savunmada aksayan tarafları da var. Bence Konyaspor da bu karşılaşmada gol yiyecektir ve karşılaşma KG var'a gidecektir diye düşünüyorum. Günün ilk bahisi bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra Utrecht Feyenoord karşılaşmasında gollü bir karşılaşma bekliyorum. Hem gol yönünden de hem korner yönünden de bizi doyuracaktır diye düşünüyorum. Şimdi Utrecht Bu ligin arkadaşlar en çok korner maçlarında en çok korner çıkan takımların başında geliyor ki bunu şu şekilde dile getireyim, biliyorsunuz zaten hani Bastos diye bir forvet var. Yıllarca hani Bundesliga'sı olsun işte farklı farklı liglerde top koşturmuş bir oyuncu. Şu an Utrecht'te bu adamı beslemek için arkadaşlar kanatlardan o kadar çok fazla orta kesiyorlar ki bu ortaların yani çoğu da kornere çıkabiliyor. Bu özellikle korner organizasyonlarını da iyi yapan bir Utrecht görüyoruz ki eğer Feyenoord'u avlamak istiyorsa bu tarz organizasyonlara zaten girişmek zorunda. Feyenoord'a bakıldığında zaten hani kanatları çok iyi kullanan oyunculara sahip olduğu için yani gollü bir mücadele bekliyorum aslında burada. Dediğim gibi 2.5 üstü alabilirsiniz. Bunun dışında 9.5 üst korner açılmış, biraz oranı az açılmış 9.5 üste göre. Yaklaşık 1.40'lık bir oranı var ama ben burada gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Hemen şurada reklamımız gitsin de ondan sonra devam edelim. Bugün güzel karşılaşmalar var dediğim gibi. Şu reklamı kapatayım hemen. Daha sonra Ankaragücü Kayserispor karşılaşmasında bugün yine bir öğrenci kuponu verelim diye düşündüm ben. Ankaragücü Kayserispor karşılaşmasını çok çok ekstra gollü bir karşılaşma beklemiyorum açıkçası. Bunu dile getireyim. Burada arkadaşlar bence hani 2-3 gol bandı tam böyle biçilmiş bir kaftan olarak gözüküyor bu bahis için. Yani Kayserispor bakıldığında mevcut durumda hani evet savunmanın belli aksayan kısımları var. Son iki maçta bunları gördük ama yavaştan düzeleceğini düşünüyorum ki özellikle hani eksikler, sakatlıklar falan da var. Olabildiğince sağlam durmaya çalışacaktır. Ankaragücü tarafından da evindeyken hani gol bulmaya çalışacaktır. Çok çok ekstra gol dediğim gibi bir karşılaşma beklemiyorum burada. Hatta 3.5 altın oranına bakalım. Güzel bir oranı varsa yokmuş. Bunu yurt dışından değerlendirebilirsiniz. 1.24'lük oranı var. Hani yurt dışına 1.40'a kadar, 1.45'e kadar çıkar. Ama 2-3 gol bana bu karşılaşma için mantıklı geldi. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bu karşılaşmayı. Spezia Lecce karşılaşmasında. Şimdi Spezia'yı ben gerçekten çok beğeniyorum ki en son hatırlıyorsanız Atalanta Spezia karşılaşmasında 9-11 korner aralığını vermiştim. Spezia korner konusunda hiçbir zaman beni yanıltmadı. Umarım bugün de yanıltmaz. Tabii ki de böyle hani seriye bağlayan takımları almaya bayılıyorum ki bunlar da bir tanesi de işte Spezia'dır. İtalya'da çok fazla değerlendirim takımların başına geliyor kornerlerde. Yani 8.5 üst korner verdiğimde bile tek başına 9 tane korner kullanıp kuponumuzu getiren bir takım olarak görüyorum ben. Hani yatarsa da Spezia'dan yatsın abi diyeceğim tabii ki de ama yani burada bu şekilde davranmıyoruz. Ben Lecce tarafından da hani tempolu bir karşılaşma bekliyorum ki ondan da zaten maç başına korner ortalaması, maçlarında çıkan korner ortalaması 9.08 gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada ben bol bol korner izleyeceğimizi düşünüyorum ve 8.5 üst kornerin bu karşılaşmada geleceğini düşünüyorum.
Zulte Waregem Mechelen karşılaşmasında. Burada arkadaşlar yine gollü bir mücadele bekliyorum. Belçika bizi yanıltabilir birazcık. Şu an şu dönemde birazcık daha yanıltabilir. Dün mesela Charleroi karşılaşması vardı. KG'sini alsam mı almasam mı, alsam mı almasam mı falan diye çok düşündüm. Ondan sonra programdan çıkarttım ama baktık hani güzel bir şekilde oynanıyor bu şekilde. KG'sini değerlendirmiştik mesela daha sonra. Yine hani alsam mı almasam dedim karşılaşmanın başına göre. Çünkü hani Mechelen'da Zulte'de hani izlediğim takımlar ama çok fazla böyle dengesiz takımlar diyebilirim. Yani Zulte'nin zaten maçlarına bakın. Yani 5-5 biten karşılaşması var ya. Gerçekten çok ilginç karşılaşmalardan bahsediyoruz ki o 5-5'lik karşılaşmayı 4-1'den falan diye çevirdi diye hatırlıyorum. Mechelen'e bakıldığında zaten geçen sezon, yani geçen sene çok fazla böyle gollerine girdiğimiz, sürekli işte paraları onlardan ayıkladığımız takımların başına geliyordu. Yine kendi özeline dönecektir diye düşünüyorum ve karşılaşmada 2.5 üstün ben geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. İki takımdan da goller bekliyorum ama burada dediğim gibi hani Zulte saçma sapan bir ayağına kayar, bir şey yapar, kırmızı kart çıkar, ondan sonra maç 3-0'a gider. Hadi bekle bakalım KG'ye gelsin şeklinde. Yani bu yüzden 2.5 üstü almak daha mantıklı gibi gözüküyor. Gelelim hatta Fenerbahçe maçını en son anlatalım. Sampdoria Napoli karşılaşmasında. Şimdi Napoli'ye bakıldığında Inter karşılaşmasında çok çok da iyi oynadığını söyleyemeyiz açıkçası. Ligin ilk mağlubiyetini aldılar ama açıkçası çok da böyle bundan sonra da böyle mağlubiyet alacaklarını düşünmüyorum. Gerçekten hani güzel de bir şeyleri var. Nedir onun fikstürleri var. Hani bu maçtan sonra Juventus'la oynayacakları için biraz daha sıkıntı yaşayabilir. Bu yüzden bu maçı kazanmak zorunda olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi karşısında da Sampdoria gibi kulüp var. Sampdoria yılların hani Serie A kulüplerinden bir tanesidir ama artık böyle yatırımlar kesildikçe, ne bileyim hani oyuncu artık böyle biraz daha endüstriyel futbola döndükçe İtalya'da bunlardan hani payını almaya başladı. Biraz daha böyle hani Sassuolo'sudur, ne bileyim işte Verona'sıdır falan geçen sezon çok parlamıştı. Bu tarz takımlar parlamaya başladı ama o köklü Serie A takımları biraz daha düşmeye başladı. Ben burada arkadaşlar Napoli'nin 2 gol atabileceğini düşünüyorum Sampdoria ağlarına. Çok çok ekstra gollü bir karşılaşma beklemesem de böyle 3-0 ayarında bir Napoli galibiyeti bekliyorum burada arkadaşlar. Skor tahmininde kovalamak isteyen arkadaşlarımız varsa 3-0 Napoli galibiyeti alabilir burada. Hatta bakalım oranına da bakmamıştım ben bunun. 3-0'lık oranı arkadaşlar. 7.64'lük bir oranı var. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Son değil. Ondan sonra derbi anlatacağım. Sevilla Getafe karşılaşmasında. Şimdi yine biliyorsunuz çok fazla istatistik veriyorum ki size. Aynılarını ben Fiorentina maçında çok kez anlattım size. Fiorentina'nın ilk yarı bir kornerini sürekli alıyoruz. Neden alıyoruz? Çünkü rakibine korner kullandırtmıyor. Hani şu an Serie A'da mesela en az karşı takıma korner veren takımların başına geliyor falan da çok fazla bunları dile getirdik zaten. Burada arkadaşlar Getafe'nin de aynı istatistiklere benzer bir yönü var. Atıyorum mesela hani maç başına yaklaşık bir 6.5 falan ortalamayla gözüküyor şu an şeyde.
La Liga'da ve ligin en kötü korner çıkan maçların başına geliyor Getafe takımı. Burada arkadaşlar Sevilla özellikle hani kötü bir dönemden geçtiği için ilk yarıda böyle bir takıma karşı saldıracaktır abi. Yani elinde ne varsa saldırmaya çalışacaktır ki Getafe'nin de dediğim gibi hani çok kötü bir korner ortalaması var ki kendileri böyle 3 tane 2 tane falan kullanırken karşı takıma da yaklaşık 4 tane 5 tane korner veren takımların başına geliyor. Yine arada 2 kat fark var. Kendileri kullanmıyorken rakibe kullandırtıyorlar ki Sevilla'nın da zaten ne kadar fazla korner kullandığını görüyoruz. Burada arkadaşlar ilk yarı en çok korner Sevilla almak bana mantıklı geldi. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun ve son olarak derbiyi de değerlendirelim ve günü bitirelim. Yani şimdi arkadaşlar şunu dile getireyim. Açıkçası ben derbi karşılaşmasını asla bir ana kombinime ya da böyle ekstra kombinime koymam. Koyarsam 3. kombinime falan koyarım diye düşünüyorum. Çünkü hani bekliyoruz abi işte Fenerbahçe şuna gidiyor 5 atıyor, buna gidiyor 4 atıyor, ondan 3 yiyor. Galatasaray keza aynı şekilde deplasmana gidiyor, Başakşehir'e 7 tane atıyor, ondan geliyor 3 tane yiyor bilmem ne falan. Bunları yapıyoruz yapıyoruz yapıyoruz. Ondan sonra derbi bir geliyor abi. Maç 0-0, 70'ten sonra işte ne bileyim hadi gol gelsin, ne zaman 2.5 üst gelecek falan. Bunların hani hesabını kitabını yapıyoruz ki hani yıllardır da ne bileyim böyle çok da ben açıkçası keyifli bir Galatasaray Fenerbahçe derbisi gördüm, izlediğimizi hatırlamıyorum. Yani bakıldığında en son bir 2018'de 2-2'lik Galatasaray Fenerbahçe derbisi vardı ki o da Galatasaray'ın evindeydi. Hani Fenerbahçe'nin evindeki karşılaşmalarda genel olarak böyle çok gollü karşılaşmalar izlemiyoruz. Ben burada şunu başta dile getireceğim. İdeal tercih olarak bakın hani maçın beklentisi 3-2'lik bir Fenerbahçe galibiyeti. Bunu dile getireyim. Ama ben bu kadar gollü bir karşılaşma beklemiyorum. 3.5 alt bekliyorum ben bu karşılaşmada. Şunu da dile getireyim. Ben bu karşılaşmada ilk golün arkadaşlar Galatasaray tarafından geleceğini düşünüyorum ki Galatasaray ilk yarılara gerçekten hızlı başlayan bir kulüp. Ondan sonra fiziksel açıdan biraz daha böyle defoları olan bir kulüp olduğu için top çevirmeye başlıyor. Ondan sonra yani ilk yarı 2 bence Galatasaray alacaktır. Ondan sonra maçı Fenerbahçe çevirecektir ve karşılaşma MS0 şeklinde bitecektir diye düşünüyorum. 2'den 0'ın arkadaşlar toplamda 14 oranlı bir bahis var. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Yani bunu gidip böyle kasa atın ya da ne bileyim işte 200 liralar 500 liralar atın diye söylemiyorum. Ne bileyim maksimum hani 50 lira atıp derbinin zevkini çıkartın diye söylüyorum arkadaşlar. Bu şekilde 2'den 0 bahisi alabilirsiniz. Eğer bunun yanında hani zaten Galatasaray tarafından gol bekliyorsun ki ilk golü de onlardan bekliyorsun. Fenerbahçe'nin de çevireceğini söylüyorsun. Buna binaen hani ben 1-1'lik bir skor bekliyorum bu karşılaşmadan. KG varını da alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun dediğim gibi derbi benim yorumlarım da bu şekilde olacaktır. Aklınıza yatıyorsa tabii ki de hani Açıkçası bu derbiden önce böyle akıl mantık işi pek de olmuyor. Analiz işte pek de olmuyor. Hani maç başladıktan sonra hani biliyorsun 90 dakika 5'erli periyotlara bölsek bile her 5 dakikada farklı farklı analizler olabiliyor. Bu yüzden arkadaşlar derbiye bana oynamak saçma geliyor. Dediğim gibi yorumlarımız ölçüşüyorsa bu şekilde oynayabilirsiniz. Toplamda 8 tane karşılaşmayı anlattım. Beğendiğiniz karşılaşmaları burada kombinleyebilirsiniz. Ha şunu da söyleyeyim, bir öğrenci kuponu yapacağız dedim ya. Ankaragücü karşılaşmasının 2-3 golünü alırım. Bir de Fenerbahçe karşılaşmasını arkadaşlar MS0'ını alırım ve bu şekilde bir öğrenci kombini yaparım. Yaklaşık 7.50 8 civarında falan bir oranı oluyor. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun diyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar da. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.